Yani bir milyar dolarlık eve gidiyoruz önce. Önce zengin evini gezeceğiz. Ya sen aha sineği elimle yakaladım vallahi. Leş gibi olacak ondan sonra bunun içerisi ya. Aha!
Abi beni de alın.
Aa, kaç kaç kaç, biri tuvaletini yaptı, kaç.
Aha.
Kaç, ben daha o jacuzziye binmem abi.
Kaç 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 kaç.
Ha, havuzun yanında cam var, oradan terası takip ediyorsun. Oğlum sizin gibi görmemişlere para verilirse böyle külçe altına atıyor herifler üstüme ya.
<chuckles>
Yat var.
<laughs>
Ne?
Wow.
Kadir'in kafaya bak, Kadir'in kafaya bak.
Oyun <chuckles>
Oyuncak yatın helikopteri çalışıyor.
Oyuncak yat nerede?
Wow.
Bakayım. Oh. Bu evin şeyi mi acaba? Yoksa bu gemide mi var bu map'te?
Adama dediler ki ya İstanbul içinde çok trafik var. Hani insanlara ne tavsiye edersiniz diye. İstanbul'un başından sonu helikopterle yirmi dakika dedi.
Parasını mı veriyor abi?
<laughs> Yani şu an siz onun ne demek istediğini çok iyi anladınız yani.
Şunları bir cepleyeyim ben.
Ne yaptın?
Allah.
Bütün banyo su bastı.
<laughs> Kaç.
Kaç!
Bak.
Kadir oğlum bunları eve mi götüreceksin?
<chuckles>
Ne yapacaksın? Kardeşlerim hoş geldiniz. Öldürüyoruz. Sertaç abinizle hastayım biraz, boğazım biraz şey, o yüzden kusura bakmayın. Böyle bir giriş yapmak istedim. Minecraft V S serisindeyiz abi bugün. Ekiple beraber girdik. Hoş geldiniz arkadaşlar siz de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün abi görmemişlik serisindeyiz. Minecraft V S serisi oynuyoruz. bin dolarlık evle bir milyar dolarlık evin V S'sini yapacağız abi. Tabii şimdi zengin map'indeyiz. Arabalarla gideceğiz. Herkes arabalarına binsin bayım. Ben de ben de bineyim.
Ama kırmızı ama
Evet evet yürü yürü yürü. Evet, evimize gidiyoruz arkadaşlar.
yani
Merdiven gibi yol yapmışlar kardeşim. Dön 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 dön.
Geliyorum, geliyorum.
Araba o kadar şey ki dönme açısı yok. Bu da <laughs> ya.
Yoldan
Oh, aşağı düşmeyin de.
Aman abi. Virajlar, virajlar kes.
Evet. Yani bir milyar dolarlık eve gidiyoruz önce. Önce zengin evini gezeceğiz. Bak dağın içine adam kendine ne deniyor? Tünel yapmış. Tünel. Evet, evi henüz daha göremedik. Devam ediyoruz. Biz de evi öyle bir dışarıdan gördük. İçini ben şahsen gezmedim evin.
Gel abi gel, giriş burada, eve giriş burada. Gel geçtin abi.
Geçtim mi? Ah burnumda sinek var.
Geri dön biraz. Gel abi.
Vay arkadaş ya. Gizli gizli. Evet. Oğlum bunlar normalde bir merdiven gibi. Neyse. Evet bu arada Semih yok.
Oh, geldik.
Semih nerede?
Semih.
Semih kayıplara karıştı.
Neyse arabadan inin abicim. Evet ben bugün ninja kaplumbağa olarak geç.
Ben de geliyorum eve.
Aha. Bir insan, bir
Aha Semih geldi.
Oha!
insan aç gözlü olmasın abi. Ah. Hani böyle kele merhem verirler her yerine sürer ya.
Para git.
Aha işte Semih öyle. Herif neyle gelmiş?
Ya
Uçakla gelmiş ya.
Ben niye vurabilemiyorum?
Abi önce garaja inelim bak.
benim
Garaj. Gelin.
Hadi gidelim.
Burası bir milyar dolarlık ev. Garajından başlayalım. Şimdi bir dakika, ben buna sağ tıklıyorum, açılmıyor.
Garaj.
Nasıl açacağım? Sol tık. Aha.
Aha! Otomatik kapı yapmışlar oyunda be.
Oo.
Üf.
Benim evimde de... Ya, sen... Aha sineği elimle yakaladım vallahi. Öldü gariban.
tam bir ninja kaplumbağa.
Tam bir ninjayım ha.
Tabii.
Of, garaja bak be.
Oo. Oo, oo, oo.
Abi bizim bindiğimiz arabaların aynıları mı?
Abi evin galerisi var.
Ya üstü açı.
Uy.
Oğlum galerinin şehir manzarası var be. Sen ne diyorsun ya?
Telefonumda galeri yok ya.
Gale <laughs> Galerinin şehir manzarası var.
Abi benim bir fotoğrafımı çeker misiniz şöyle?
Bu arabalar ne ama be. Üf.
Bir, bir fotoğraf.
Ben şu üstü açığa valla bak bak. Bak bak.
Tam bir görmeyin. <chuckles>
<chuckles> Çarpışan arabalar seri.
Ben arabayı çaldım gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Buradan bir dakika, buradan eve çıkış olması lazım lütfen, yani
Çarp çarpışan arabalar. <chuckles> Vardır.
Altın külçelerine bak ya.
zengin zengin olarak. Burası kardeş e, malın mülkün şeyi, klasörleri.
Noter. Noter bura.
Oha.
Oo.
Bu ne oğlum, adamın koyacak yeri yok, altın külçeleri buraya mı koymuş?
Aa.
Nasıl topladınız siz onları bay?
Abi çalarız biz abi.
Orta tuşla bas abi, scroll'la.
<chuckles>
O!
Neyse, milletin malında bizim gözümüz yok. Damacana önemli. Damacana çok önemli. Harbiden su verdi ha. Aha aldım suyu.
Nasıl ya?
Ahan da içtim.
Bakayım ben de. Ben de işte.
Ahan da suyu içtim.
Bana da.
Alın siz alın. Boş şişe dolu şişe.
Oh.
Görmemiş gibi suyu da geri görüyorsun.
Jetim var ama suyum yok.
Oo bak burada kupalar var.
Zengin olmak kolay mı abi?
Baba bunları zıp. Vallahi öyle.
Aa, su verdi ha.
Bak bu şey değil mi bu? Meşhur bir heykel var.
Oo.
Vurma oğlum, sanat eseri o.
Hangisi? A hangisi hangisi?
Şu şu bak ortadaki bu
Aa.
Abi bu bağırıyor bir
dünyaca meşhur bir şey bu.
Evet evet.
şeyler.
Buna vurunca mı bağırıyor?
Evet.
Aa evet.
Aa, o şey, benim evimde de küçük bir şömine var diye kendimi zengin hissediyordum.
Öd- ödüller falan var.
Adamdaki şömineye bak, hepimiz boylamasına yatabiliriz yani.
Abi abi zengin olmanın asıl alameti burada bak. Burada
Yalnız
Aha abi bakın.
boynuzlar. Geyik boynuzları.
Gelin gelin.
Tarık sen bu üç kafalı olan mısın?
Abi gel gel.
Evet o.
Bir şeyler açıklayalım gel.
Tarık kenara geçilmiş melül melül bakıyor <laughs> sağa sola.
Abi gel. Gel bir şeyler diyelim.
Wow, buzdolabı.
Oo, burası bak, bu buzdolabı hep Yasemin'in istediği buzdolabı, böyle çift açılır kapılı.
Aa yemek. Yemek.
Bakayım Semih'ciğim, balıkları rahat bırakır mısın?
Abi yemliyorum ben balıkları.
Bak burada bir kapı var. Burası neymiş?
Girelim abi. Burada da bir kapı var.
Buzdolabı var.
Aa küvet var abi burada. Jacuzzi mi acaba?
Aha!
<chuckles>
Bu yatak. Burada uyuyabiliyor muyum ben?
İçinde yatmayınız.
Abi uyanıyorsun ve teleskopla bakıyorsun ya. Bak uyanıyorsun. Şehre teleskopla bakıyorsun. Bak. Şehir burada.
A!
Abi gel,
Abi.
Üü.
jacuzzi de var, jacuzzi gel gel.
Aha jacuzzi.
Havuza bak, Marmara Denizi'nden büyük.
<laughs> Nerede? Nereye girdim ben?
Bakayım.
Ben yan dairedeyim şu an. Şömineli odaya çıktım tekrardan.
Abi bak burada jacuzzi var bak.
Jacuzzi burada mı?
Jacuzzi jacuzzi orada evet.
Oo, oo.
Beni de beni de beni de beni de.
Gelin gelin. Ne
<chuckles> Bana da
Beni de alın.
yazmış?
bana da.
Work ahead.
İçinde
Road work ahead. Tamam
içinde
Beni de alın.
oğlum, iki kişi
Uyuyacağım.
yatmayınız demek istiyor abi.
beş yüz kişi jacuzziye mi girilir? Leş gibi olacak ondan sonra bunun içerisi ya. Aha!
Abi beni de alın.
Aa, kaç kaç kaç, biri tuvaletini yaptı, kaç.
Aha.
Kaç, ben daha o jacuzziye binmem abi.
Kaç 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 kaç.
Bakalım.
Jacuzzi'de uyuyayım biraz.
Oh abi odun şeyi var. Deposu.
Bakayım.
Abi mangal çalışıyor.
Oo.
Direkt kütük böyle o ağacı koymuş adam oraya.
Aha. Aç bakayım mangalı. Oo. Çıs pıs çıs pıs çıs pıs.
Cızbız cızbız.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Aha, ateşi söndürdüm. Ne olur ne olmaz şimdi. Bak şemsiye, teras.
Çalışıyor mu acaba bu?
Vay anam vay. Burada mutfak. Üü, şunlara bak.
Sertaç abi kendinden zenginler
Envanter.
Aha açılıyor.
olunca böyle
Vallahi benden çok daha zenginleri varmış bu hayatta.
Evet.
Yeni öğrendi.
Burası da soğuk hava deposu he. Karpuz koymuşlar.
Sekiz tane mutfak var herhalde.
Zenginlikten.
Oh, burada bir şeyler var.
Abi terasta güneşlenelim ya.
Arkada.
Aa, hazır yemekler var. Sushi var abi burada, gel.
Aa, alt kat var.
Yasemin abla görmesin.
Bura ne? Bakayım. Burada sanat eseri.
Aha, sanat eseri.
Bu neymiş bu kütüphane? Burada da bir yatak var. Her yerde yatak.
Aha yattım.
Oo,
Aa, tuvalet var.
Abi buna
Aa, oturdum.
Burada da odun
yatılıyor.
Boş küve.
ateşi var abi.
Boş küvete oturdum şu an. Boş küvet.
Hı.
<clears throat>
Çıkalım. Ben buradan gelmiştim.
Ama perdesi kapanan yatak. Wow.
Wow.
Aha! Gördüm, dur geliyorum.
O spor salonu var abi yukarıda.
Aha bak. Kapansana.
Ananı.
Aha!
Wow.
Aha, açıyorum kapıyorum bak.
tam bir açgözlülük.
Tanz- Tanzanya'da kalırken bir otelde bundan vardı, cibinlik.
Oy.
Bir türlü yatağın etrafını kapatamadık korkumuzdan sinek yemesin bizi diye.
Abi gel gel uzan şöyle.
O Kadir. Aynen, az az biraz keyif edelim.
Abi buradan açalım.
Oh!
Aa,
Flamingo var.
Ben de keyif yapacağım.
Flamingoya binebiliyoruz mu flamingoya?
Wow.
abi dur. Aynı yerinde bir su
Abi
Aha.
Şu
görüyorum.
An- Ankara Ankaralı su görünce olur gibi.
flamingoyu denize atalım. <laughs>
<laughs>
Wow.
Abi flamingo flamingosuz olmaz.
Aha.
Aha.
Binemiyoruz.
Bunlara binebiliyoruz mu?
Yok, binemiyoruz.
Kadir Kadir <laughs> Keşir.
<laughs>
Bir dakika ya, havuzda kat var abi.
Harbi mi?
Oo.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Havuzun içinde kat var.
Aa.
Vay arkadaş.
Vay arkadaş ya.
Wow.
Ha- havuzun yanında cam var. Oradan terası takip ediyorsun. Camlı havuz.
Biraz spor yap.
Bak buradan burayı görüyorsun.
Aa, şurada bir şey var.
Vay arkadaş. Bir milyar dolarlık ev işte ya. Biz ne anlarız oğlum?
Abi bulut manzaralı bölge var burada.
Bu arada bu havuz...
Of.
Aa, havuz gidiyor da.
Daha mı gidiyor?
Bayağı gidiyor.
Aa, aynen. Aha, şelale var.
Helale var.
Adam şelale yapmış ya kendine.
Aa, şelaleye gidiyoruz.
Ben hayatımda şelale görmedim mesela.
<laughs> Adam adam evine şelale yapmış ya.
Ya.
A, ama kaynak suyu gibi
Aşağı gidiyor mu daha?
Ya
çıkıyor bir daha ta, kayaların arasından çıkıyor
Evet evet.
para yine
kardeşim, atlıyorsun be.
para yine yanlış kişilerin elinde ya.
Vay be.
Hayda.
Adam evin etrafını bak kardeşim göstereyim bak. Böyle havuzda yapmış, şelale koymuş ya.
Aha. Kilitli sandıklar var burada.
Abi bu Minecraft V S'sinin devamını istiyorsanız aşağıdan bin like'ı patlatmayı unutmayın ve sonraki V S videosunda ne çekmemizi istersiniz aşağıda yorumlara yazın.
Aa, abi helikopter.
Bu arada hepinizin yorumlarını tek tek kalp atıyorum. Okumamı istediğiniz ne varsa, bana söylemek istediğiniz ne varsa yorumlarda patlatın, kalpleyeceğim, merak etmeyin yani.
Sinema salonu.
Aha spor salonu.
Şimdi dur, üst kata gelin, üst kata gelin bayım. Fakir evine gidemeyeceğiz.
Geldim abi.
Bu ev ne biçim bir evmiş ya. Aha piyano var.
Gitmiyor ki abi.
Evin orta yerine cam mekan içinde ağaçlık alan yapmış adam ya.
Oo.
Orman yapmış.
Zenginlik öyle bir şey abi.
Bir dakika arkadaşım, ben ben piyano bilen adamım. Al ok ok okuz işte bak al.
Aha çal abi bize.
İte, skininden belli al. Kalksana, altını yırtacaksın.
<chuckles>
Evet oturdum şu anda kardeşim. Bak şimdi size konçerto çalacağım. Konçerto Mozart.
En sevdiğim, her gün dinlerim ben.
Ben de. Gel dinleyek.
Sanat severim seni.
Çalsana oğlum. Çalsana. Ha tamam bak konçerto ben çalıyorum bak.
Oo ne güzel çalıyor.
Dit, dit. Bak ben çalıyorum şu an.
Gelin oturun oturun dinleyelim gel.
Maşallah abi maşallah.
Gelin oturun.
Gelin gelin.
Gel gel otur otur.
Otur otur. Konser var.
Otur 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 şuraya otur otur. Biraz klasik müzik dinleyin be. Ha aferin.
Çöktük abi.
Otur otur sen de otur bakayım şuraya otur. Şey yapın, seslenin, macchiatolarınızı, lattelerinizi de hazır etsinler.
Tamam
Ha.
Bekleyin ben veriyorum makyajı.
abi ben el, el çırptım geliyor abi.
Al. Al al al.
Tamam.
Laktozsuz cappuccino alayım.
Ben
Al bitti.
Kino.
ben bunu çalmaya çalışıyorum. Bu neden? Ben bunu rengini değiştireceğim.
Dur abi pili pili olmamış çalıyorum.
He tamam.
Al al. Al kardeşim.
Alkış.
Al al al.
Tamam yeter size bu kadar.
Abi bak bak dur dur.
Fazla fazla sanat sizi şey yapar, bozar.
Gel senle.
Sana şey vereceğim. Sanat parası bak.
Oğlum bu kadar para vermeyin sanatçılara, şımartıyorsunuz lütfen.
Gel abi satranç atalım gel.
Külçe al.
Gel satranç atalım.
Külçe altın verin. Oğlum sizin gibi görmemişlere para verilirse böyle <laughs> külçe altın atıyor herifler üstüme ya. Aç.
Aa oynuyor.
Aa! Oo gitar mitar var
Gitmeyin abi. Daha bak.
Abi satranç yapmışlar ya.
bak.
Abi satranç oynayalım mı?
Oğlum ben neden?
Gel.
Hum, hum. Aa çalıyor.
Bir dakika.
<laughs> Evi niye yıkıyorsunuz?
Ya ritimli ritimli kardeşim. Ritimli. Evet.
Yat var.
<laughs>
Ne?
Wow.
Kadir'in kafaya bak.
Oyun
Kadir'in kafaya bak.
<laughs>
Oyuncak yatın helikopteri çalışıyor.
Oyuncak yat nerede?
Hem oyuncak yat var bir de yatın helikopteri çalışıyor. Wow.
Bakayım. Oh. Bu evin şeyi mi acaba? Yoksa bu gemide mi var bu map'te?
Wow.
Vardır ha.
Tamam yeter. Bir de şuradan devam edelim bayım.
Abi buradan çıkıp
Oh.
Aa, rahmetli rahmetli kaptan dedem bunlardan yapardı.
fakir evine nasıl gidelim?
El işçiliği evin bodrumunda. Aynen böyle yapardı. Allah nur içinde yapıp rahmetiyle muamele etsin dedeciğime. Aa
Amin.
Abi.
satranç kime kimi yeniyorum?
Aa oynanıyor.
Oğlum bu kendi mi oynuyor bu?
Kendi oynuyor.
Ben oynuyorum abi.
Biz ikimiz oynuyoruz aramızda abi.
Al.
Ah.
Yıkarım.
Abi kırdım. Kırdım.
Tavla gibi yenilirsem oyunu bozarım. Evet burada da arkadaşlar yine malın mülkün kayıtları anca işte yani.
Helikopter var.
Şimdi helikopterden gidelim mi fakir evine, ister
Kütüphane gibi burası ya.
Aha.
misin?
Ayıptır be. Ev bitti mi ki?
Bilmiyor
Bitmedi ki.
Aha spor yeri var.
ki abi.
Aha. Fitness salonu var. Çökün.
Eh, kaldır.
Bir, iki, üç,
Eh, okuzum kaldır.
Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun.
Kadir. Ah. Evet evet tam böyle tam doksan derece açıyla yapacağım. Dik oturacağım. Evet.
beş yüz altı, beş yüz yedi,
Abi, oğlum dansöz müyüm ben, para atıyorsunuz üstüme.
<laughs>
Sanki dans ediyorum burada. Spor spor.
bin altı, bin yedi, bin sekiz.
Şurada şurada koşabiliyor muyum? Aha bunun üstünde bu pilates topu bu.
Oh, biraz yoga yapalım abi ya.
Aha pilates topu. Aa bak
Yoga yoga.
Ben bir siklet demeyeceğim.
burası burası şok havuzu olabilir.
Namaste.
Siz bilmezsiniz.
Namaste.
Saunalarda şok havuzu vardır. Böyle gelirsiniz.
Biliyorum abi, soğuk.
Soğuk evet soğuk evet.
<chuckles>
Abi onun benim banyoda da var. Ne yapacağız? Soğuk açıyorum böyle. Çeşmeden soğuk su akıyor.
Aynen ne yaparsın?
Faki-, fakir edition.
<laughs> Zengin.
Bu bina bu kadar mıydı ya?
<chuckles>
bir milyar dolarlık ev dedik. Evet herkes kendi helikopterini alsın abi. Helikopterlerle fakir evine gideyim.
Nasıl alsın?
Pervanelerimiz birbirine çarpıyor. Böyle zenginlik olmaz olsun.
<chuckles> Uçağı da vardı, doğru.
Çekilin. Abo vallahi. Havalimanı var ya.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben uçakla geleceğim dur. Siz onunla gidin.
Neredesiniz abi?
Ben evin havalimanı var. Evin havalimanı var.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Havalimanı.
Abi o kadar şey gördük, şaşırtmıyor artık.
Kaçıncı havalimanı?
<chuckles>
Abi evin gözlem kulesi var bir kere ya.
Ney?
Tamam ben uçağı aldım kardeşim. Geliyorum.
Tamam, nerede, nerede fakir evimiz?
Fakir evi nerede? Fakir evi işte. Nerede olacak? Fakir evi değil kardeşim. Bin dolarlık ev az bu. Çıkart bakayım bin doları çıkartabiliyor musun? Şimdi bak fakir evi şuradaydı.
Fakir evin üstündeyim ben işte.
Şurada bir apartman var. Apartman. Bin dolarlık ev. Ee, oraya iniyoruz abi bak. Allah de benim gibi. Ha tamam havada kaldım.
Yüzsüz fakirler olduğumuz için bence direkt çatayı kırıp girebiliriz.
Evet kapıdayım kapıdayım gelin kapıdayım.
Çatıdan girebilirdik aslında.
Öyle insan olun insan, aşağıdan insan gibi kapıdan gireceğiz. Gel hele gel.
Ben geldim.
Aha şu ya helikopterle şehir içi helikopterle seyahat. Bunu bunu kim söyledi biliyor musun? Ali Ağaoğlu'ya röportaj yapıyorlar, tamam mı? Adama dediler ki ya İstanbul içinde çok trafik var. Hani insanlara ne tavsiye edersiniz diye. İstanbul'un başından sonu helikopterle yirmi dakika dedi.
Eyvah.
Parasını mı veriyor abi?
<laughs> Yani şu an siz onun ne demek istediğini çok iyi anladınız yani.
Tabii ki.
Evet hadi girdik.
Zengin olduğum için.
Hadi gelin.
Burası apartmanın giriş holü arkadaşlar.
Oo, hoş geldiniz.
Abi
Oo.
He.
rutubet kokuyor.
Aa. <chuckles>
Aynen. Aa, bu ne kasvet? Bu ne kadar küçük bir yer. Anam!
Anam.
Lan lan.
Burası, burası bir milyar dolarlık evin sadece giriş antresi ya.
Oturulmuyor bile.
Vallahi ya. Oturma
Vallahi bak
Oturulmuyor.
yeri de yok değil mi?
bak tıklıyorum tıklıyorum oturmuyor abi.
Aa, çamaşır
Abi
Bünye
makinesi var bak.
şuraya
bünye kabul etmiyor bu evi bünye.
Çamaşır makinesi.
abi maddi yardım yapıyorum ben, biraz para görsün.
Aynen külçe altınları şuraya şey yapalım.
Hayırsever Hayırsever Semih iş başında.
Ben banyoya külçe altınları bırakıyorum.
Benden evet.
Ev sahibi gelince çok mutlu olsun.
Yok.
Aynen, ne yapsın gariban?
Var.
Hortumu, boruyu direkt kendisine mi tutuyorlar, ne abi? Şuraya da koyayım da. Biraz zenginleş.
Abi dur şuraya su koyalım ya. Adamın suyu yok.
Aynen, şu su ver bakayım. Ver şuraya suyu. Coştur.
Hop. Şunları bir cepleyeyim ben.
Ne yaptın?
Oha.
Bütün banyoyu su bastı.
Evet, su var.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Kaç! Oğlum adamın zaten küçücük evi var. Heh, temizle.
Abi adamın yatak odasına bak.
Hangisi bu?
Abi dur.
Ana! Yatağa bak.
Ana.
Ha!
Allah.
Adama yatak hediye edelim ya adam gibi.
Tam Kadir'e layık.
Heh, yatak hediye edelim.
Kadir sen orada yat. Ben de şuraya altın koyayım. Ev sahibinin şimdi evini pislettik bu kadar.
Abi.
Bu da yer yatağı mı?
Tabii. Abi.
Bu da iyiyim. Bu ne?
Masraf karşılaması yapalım biraz.
Çök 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 çök.
Bu adam bu altınlarla gider diğer evi alır artık ya. Bin dolarlık ev.
Çök çök çök.
Bu da yemek masası. Aynı zamanda sos sosyal aktivite masası. Her bir şeyin masası.
Şunlara da hediye ediyorum. Şunlar da dursun adam.
Şu evi biraz zenginleştirin ya. Oo, gamepad yapmışsınız.
Hop.
Oo, oynuyor ha, cici.
Aa. Güzel güzel.
Cici cici.
Tamam tamam o kadar. Bir tane yeter. Aç gözlü olmayın.
Abi abi aç gözlüğünün hası şurada bak bak bak. Adama koyduğumuz altınları topluyor.
Ne?
Bak.
Kadir oğlum bunları eve mi götüreceksin? Ne yapacaksın?
Abi bunları ihtiyaç sahibine vereceğim ben, siz bırakın.
Ha, verecek verecek.
Şu evi az buçuk bir zenginleştirin ya. Yazık adamlara ya.
Hemen abi.
Az bir böyle bir eşya meşya atın şuraya bak.
Abi benden, benden
Bakalım.
Ben mesela adama adama şöyle güzel bir güzel bir yatak yat atayım.
eve bir uçak. Ben bir uçak veriyorum.
Uçak. <laughs> Oha, evin içine uçak soktu.
Hem de kırmızı.
<laughs> Ben de banyoya yatak koydum abi. Belki adam banyoda vakit geçirmeyi çok seviyor.
Ben de bir tane ben de bir tane şundan koyayım abi.
Koy, ne koydun?
Ben de diyordum A V M'lere o arabaları
<laughs>
Araba koyayım.
nasıl koyuyorlar? A V M'lere nasıl koyuyorlar diyordum, böyleymiş.
Tabii.
Elle taşıyorlar.
Güzel güzel. Ben ne koyam? Ne var ki?
Yat koyuyor. Al abi tekne koy bir tane.
Ne bileyim. Sen de helikopter koy abi, tekne koy.
Aynen.
Bir şey koy.
Aynen şey e, uçak. Uçak neydi? Uçak. Uçak yazında çıkmaz.
Plane.
Spawn jet, jet.
Jet mi burada?
Jet, jet.
Aynen jetmiş.
Aha. Şey koyuyorum hatta. Al.
Aha şey su uçağı.
Oyda. Planör uçağı.
Aynen su uçağı koydum.
Su uçağı. Su uçağı, su uçağı.
Hani olur da hani suya ihtiyacı olursa gidip bununla toplayıp gelebilir suyunu.
Abi buradan çıkalım biz.
Çok iyi.
Aa, noob yardım severiz ya.
Ya biz gerçekten çok iyi niyetli insanlarız.
Abi
Gerçekten yani.
Tabii ad- adamın evi sağlam şu an zaten.
buradan çıkalım.
Tamam tamam.
Abi buradan
Sağlam
Apartman çökecek zaten biraz sonra.
Bak abi.
birazdan
Biz
Abi bak
mal.
çıkalım.
bak yatak odasını yenilelim bak.
Aa bakayım ne yaptın yatak odasına?
Bu evler hep aynı ya.
Geçemedim.
Tek tip.
Bakayım. Oo. Güzel. Güzel güzel. Bu, buraya da evet bir yatak da ben atayım.
<chuckles> Yatak ya.
Ev, evin komşusundan üçü bir yerde. Minecraft <laughs> versus videomuz da böyle bitsin abi. bin dolarla bir milyar dolarlık ev yaptık. Yani evleri size tanıttık abi. Bu serinin devamı için bin like'ı patlatın. Bir de e, bu V S serisinde neler görmek istersiniz mesela? Onları da yorumlarda yazın. Her yorumunuza kalp atıyorum. Abone değilseniz de abonenizi patlatın. Bu haftaki bütün Minecraft videolarımı da bakın hepsi birbirine çok güzel zaten. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.